Arkadaşlar, bugün polis merkezi yapıyoruz. Önce gerekli malzemeleri alalım ve polis merkezimize başlayalım. Şöyle tam aklımdaki polis renkleri: sarı renk, siyah renk, hatta siyah değil de gri. Evet, şu yok, açık gri daha güzel. Tamam, burada bundan kullanacağız. Ondan sonra demir kapı. Sonra piston en önemlisi. Çünkü piston olmazsa evlerin ay ev diyorum. Dairelerin kapısını yapamayız. Evet arkadaşlar. Zemin için tahta alalım. Güzelce. Tamamdır. Şimdi yapmaya başlayalım. Ama ondan önce bir şey için, direkt girmek için bir kapı. Şu kapı. Soluk meşe. Valla o güzel kapıymış. İlk defa gördüm ben bunu. Neyse. Hadi yapmaya başlayalım. Aa, burada zaten delik varmış. Ya ne oldu? Allah Allah. Neyse. Biz yapımıza devam edelim. Ben oraya meşe koydum. Bak gene burada delik var. Allah Allah, bak boşluklara odunu koyuyorum. Ne oluyor arkadaşlar ya? Bak. Allah Allah. Arkadaşlar ne oluyor? Siz de görüyor musunuz onları? Neyse biz devam edelim. Bir bakalım. Genişliği enlemesi güzel mi? Tamam. Allah Allah. Ne oluyor ya? Tamamdır. Arkadaşlar elime çimen bile almıyorum. Blok koyduğum yerde çimen oluyor ya. Değişik. Allah. Bak gene çimen oldu. Ne oluyor? Ben kafayı mı yedim? Allah Allah. Ne oluyor? Bak. Bismillahirrahmanirrahim. Tamam. Şöyle. Arkadaşlar gerçekten garip şeyler oluyor. Vallahi. Tahta bloğu koyuyorum. Çimen geliyor. Çok değişik. Anlayamadım.
Bekle. Tamam mı? 1, 2, 3, 1, 2. O zaman bunda 1, bekle. 1, 2, 3, 4, 5, 6. O zaman 1, 2, 3, 1, 2. Tamam, ortası yok. Şuraya koydum. Hatta dur. Tamam. Oldu şimdi. Hop. Hop hop. Hemen hop hop. Şöyle iki katlı olacağı için hop hop. Hemen her yeri yapalım da ben bunu buraya koydum mu hatırlamıyorum. Heh, tamam. Oranın çimen olacağını anladım. Kırmadım çünkü ben orayı. O yüzden direkt betonu koydum ve gerçekten de şey oldu. Şimdi üst kat geçelim. İçimiz en son düzenleyeceğiz. Tak tak. Hızlı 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 hızlı. Çok hızlı çok hızlı çok hızlı. Hop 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 hop. Hop. Görmüş olduğunuz gibi. Şimdi şuradan başlıyorum. Şuraları kıralım. Üst katta açık mavi olsun. Ya da koyu mavi mi yapalım? Yok, açık mavi olsun üst katta. Değişik olsun. Ya da açık maviyi kullanmayabilirim belki. Evet. Şöyle hemen hemen. Hızlı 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 hızlı. Bas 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 bas. Hop hop. Hop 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 hop. Tamam, buradan merdiven gelsin. Ondan sonra açık maviyi alalım. Hop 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 hop. Evet, ilerliyoruz arkadaşlar. Koy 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 koy. Hızlı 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 hızlı. Bam. Oha, sadece bir boşluk yaptım. Koy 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 koy. Koy. Tamam. Şimdi şuraya bir merdiven lazım. Olmazsa olmaz.
Hoppam. Hemen merdivenimiz tahta mı olsun? Yok. Aynen tahta olsun, ne olacak? Envanterimiz de çok dolu olmuş. Neyse zaten şeyin kapısını koyduk polis merkezinin. O yüzden <clears throat> şimdi hadi, evet oldu. Dur, ne yapıyor? Ben hoppam. Evet. Tamam, burayı komple şey yapmam gerekti. Hop hop. Hop. Tamam. Bak şurayı şöyle değil de bak. Şöyle yapsak daha iyi olur. Şöyle. Evet. Tamam. Hemen devam edelim. Şöyle 4 blok çıkalım. 1, 2, 3 ve 4. Tamam. Camları falan daha sonradan yapacağım. Hop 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 ve hop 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 ay hop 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 hop. Koy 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 koy. Aa, düştüm ya yanlışlıkla. Koy koy. Arkadaşlar çok güzel yapıyorum bence. Hop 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 hop. Hop hop hop. Hop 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 ve hop ve hop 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 hop. Koy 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 koy. Arkadaşlar polis merkezimiz çok güzel olacak. Hatta çalışanları bile yapacağım. Mükemmel olacak. Şunu kullanalım gene. Hop bir blok daha. Hop bam. Kıralım burayı. Nasıl yapacağımı çok güzel biliyorum. Yani inşallah yapabilirsem aklımdaki şeyi.
Evet. Seri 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 seri, hızlı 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 hızlı. Yukarıda pencere olmayacak. Sadece aşağıda pencere olacak. Çünkü yukarısı hapishane. O ama hapishanesi. Neyse, bir şey olmaz. Ben aklımda gibi yapmam. Yani en azından eskiden aklımda olan gibi yapmam. Şimdi bakalım bakalım. Ama bu neymiş? Ne? Tamam merdivenler, tamam. Yukarı çık, yukarı çık. Tamam, bakıyoruz. Şu bence ya da o değil. Şu blok. Tamam. Şunu getirelim. Evet. Aa, her yeri kırdım. Neyse ki Allah'tan envanterimde vardı ya. İyi ki dışarıyı bitirdim diye şeyleri çıkarmamışım. Blokları. Koy koy koy. Arkadaşlar, hemen tekrardan sabah yapalım. Yüz. Arkadaşlar, bir de şey, orada saat yazıyor, ondan sonra gündüz yazıyor ya. Çok değişik oluyor, neyse. Aa, yanlış yere attım. Hop. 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 Yu. Hoppa. Tamam. Şöyle büyük bir cam yapalım. Camı yok şu anda. Daha sonra cam olacak. Tamam, şimdi yok, yarım blok alacağız. Yarım bloklardan önce şu cilalı. Hoppam. Şöyle getirelim. Hoppa. Dıt. Yürü git. Git. Ne yapıyor ya bu? Git dışarı. İstemiyoruz seni. Çık dışarı. Çık. Neyse. Boş verelim biz. Aha, çıktın ki ya. Neyse, biz devam edelim yapımıza. O örümcek bizi oyalamasın. Oyalamasın sonra, oyalamasın. Şöyle mavi, şu maviden bence güzel olur. Hemen şuraya.
Hop. Hop. Of, çok güzel oluyor bence ya. Mük oldu, mükemmel. Şimdi buraya hemen çalışan için oturak koyalım. Şöyle bir tane böyle. Bu çalışanın oturağı yok ya da çalışanla bekleme yeri aynı olsun. Şöyle ya da bir tane oturak yeterli. Tamam, şuraya da hop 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 oturmak için böyle. Şimdi hapishanemizi yapabiliriz. Buralara da hemen yapmamız gerekeni yapalım. Burada istediğim şey. Ha, mum yapalım bence. Çünkü burası hapishane olduğu için. Ondan sonra denerim farklı şeyler. Ama ilk başta mum deneyeceğim. Bir de çakmak lazım bana. Çakmak. Hoppam. Şuradan alalım. Şuraya. Aynen bak şöyle yerde kalsınlar işte. Tamam, kıralım şöyle hop, bunları da yaktık. Okey, bunları içeri yaparız şimdi. Hop, sil. Bu mumları içeriye köşe yapalım. Hop hop. Tamam, böyle kalsın bunlar. Şuralara şöyle. Şurayı açık bırakalım. Abi ya. Bak iyi ki hapishane üst katta değil ha. Üst katta olsaydı. Ay üst katta diyorum, alt katta değil. Alt katta olsaydı şey olurdu. Neyse. Tahta kırılırdı ve ben de tahtayı sildiğim için tamam, cümleyi kurabildim. Aşağının ışıklandırması böyle mumla olmayacak, kötü olmayacak. Hoppam. Olmadı. Hoppam. Evet, böyle iyi bence. Bekle. Tamam, şuraya bir tane. Yok, şuraya değil ha, buraya. Bir tane bundan koyalım. Ya da şundan koyalım. Tamam, şunu bu şu an. Allah, yanlış oldu. Şu şalteri açalım. İçeri girelim. Şimdi bir tane bana zincir lazım. Bir de yarım blok.
Yarım tahta blok. Zincir. Hop, bir de yarım tahta blok hemen şöyle. Koş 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 koş. Tahta yarım blok. Tamamdır. Çakmağın yerine evet. Tamam, burası da hazır oturmak için, yatmak için. Tamam. Bir tane tuvalet yapalım. Kazan, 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 kazan. Tamam, kazan. Bir de şunu alalım. Tamam. Üstüne de şey alalım. Hop, şundan metal. Hop hop. Şuraya bir tane de çeşme de yapalım. Allah. Evet. Çok güzel. Tamamdır. Burası bitti. Tamam. Allah! Dur. Olmadı. Abi ne oluyor? Aa, aa. Evet. Oldu. Heh, tamamdır. Nasıl da gitmemiş. Al. Al. Al bakalım. Hı. Tamam, burası da gitti. Oha ya. Abi neden her yerde var ya? Bak şurada da kalmış. Tamam. Evet, her yer su bastı. Tamam. Evet, yapıyorum. Ay.
Tamam, şöyle bilgisayara benzeyecek bir şey yapıyorum. Bakın şimdi izleyin. Ve şimdi dur. En son model bilgisayarımızı yapalım hemen. Ve işte bu bitti. Son model bilgisayar. İşte bu. Şuraya da bir tane dur. Olmuyor. Evet, şöyle bir tane daha. Yuh. Eğilemiyorum. Eğilme tuşu. Yok, böyle olmadı. Hoppa. Hoppa. Bakalım aşağı doğru. Heh, tamam. Olmadı. Neyse, boş verelim. Laptopumuz böyle kalsın. Ve polis merkezimizin bitmesine çok az kaldı. Hop. Ve son dokunuşla polis merkezimiz bitiyor. Hemen şunu alıyorsunuz. Alıyorsunuz. Çok güzel bir cümle kurdum. P. Hop. O. Lis. Evet, polis. Yok. Şurası. Şöyle polis ve hop 4. Hop. Aa, hoppam. Polis. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna gelelim. Görüşürüz. Bay bay. Şimdi 2 dakika hemen görünüşümüzü şöyle yapalım. Evet. Yok bu. Heh, tamam. Aa, tamam. Hiç sinirli değilim. Arkadaşlar, videoma like atmayı unutmayın. Umarım beğenmişsinizdir. Görüşürüz. Bye bye.